Şimdi konumuz kesirlerdi. Kesirler aslında elimizdeki bir sayıyı bir şeylere bölüp ondan belirli bir parçalar yemekti. Biz hep bunun için çikolata örneğini vermiştik hatırlıyorsanız. Belirli bir miktarını bölüyorduk. Belirli bir parçasını ben yiyordum. Belirli parçasını arkadaşlarım yiyordu. Problemlerde de genelde bu şekilde olacak. Yani bize belirli bir miktar kesiri bulmayı sorabilir. Ya da kesirlerin toplamını sorabilir. Kalan kesiri sorabilir. İlla kesirli olmak zorunda değil. Sayı verebilir. Yani der ki mesela yirmi kişilik sınıfın işte ikide biri erkekse kızlar kaçtır diyebilir. Erkekler kaç kişisidir diyebilir. Ceviz sayısını sorabilir, elma sayısını sorabilir. Yani bu artık soruyu hazırlayan kişinin hayal gücüyle alakalı. Peki ne yapacağız biz kesir sorularında? Özellikle şurada modellemeden faydalanılabilir derken şekilden gerçekten faydalanabiliyoruz. Yani şekil bize büyük kolaylık sağlıyor. Bir diğer özellik de kesirlerde toplama çıkarma işlemi nasıl yapıyorsak, kurallar nasılsa aynı şekilde kurallara uygulayacağız. Biliyorsunuz toplama çıkarma yapabilmemiz için aşağıları yani paydaları eşitlememiz gerekiyor. Paydalar eşitse çok kolaylıkla toplama çıkarma yapabiliyoruz. Eşit değilse de biz eşit hale getireceğiz. Bunu unutmayın. Bunlara dikkat ederek soruları rahatlıkla çözebiliriz. Hemen örnekler üzerinde anlatalım. Daha kolay olacaktır. Mesela şuna bakayım. Soru bize diyor ki Nazife parasının yirmide on sekizini harcarsa geriye kaç parası kalır? Bakın dikkat edin, Nazife'nin on lirası, yirmi lirası, otuz lirası dememiş. Kesir üzerinden göstermiş. O zaman biz bu tür durumlarda şunu söyleyeceğiz. Nazife'nin bütün parası benim için bir tamdır. E şu kadarını da harcamış Nazife. O zaman geriye kalanı bulmak için ne yapmalıyım? Bir tamdan harcadığını çıkarmalıyım. E bir tamdan harcadığını çıkarırsam sonuçta bulacağım şey kalan olacaktır. Peki bir tamdan harcadığı nasıl çıkarılır? Bir doğal sayıdan kesiri çıkarmış olacağım. Kesirlerde çıkarma işlemi için paydaların eşit olması gerekir. Birin paydası yoksa birin altına bir yazabilirim. Çünkü biri bire bölmek yine bire eşittir. Yani biri bire bölün. Sonuçta yine biri verirsiniz. Yani kesiri bozmamış oluruz. Bozmamak için altına bir yazdık. Daha sonra paydalara bakıyorum. bir var ve yirmi var. Paydalar eşit değil. Paydaları eşitleyeceğim. yirmi ile genişletiyorum. Kesirlerde genişletme ve sadeleştirme yaparken hem pay hem paydaya uyguluyorduk. Şuraya eşittir deyip tekrar yazalım. yirmi bölü yirmi. Yani aslında bir tam yirmi bölü yirmi eşittir. Gerçekten yirmiyi yirmiye bölün.
Yine bir elde edeceğiz. Benden aslında şunu istiyor. yirmi bölü yirmiden on sekiz bölü yirmiyi çıkarırsam kalanı bulmuş olurum. Paydalar artık eşit olduğu için bir tanesini yazdım. yirmiden on sekiz çıkarıyorum. Sonuç iki olmuş oluyor. O zaman iki bölü yirmi kalır diyeceğiz. Ha, bunun başka çözümü yok mu? Var çocuklar. Bir sürü çözüm var. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şuraya ikinci yol diyeyim. Şimdi ikinci yolda şekilden faydalanmak. Hatta şurada kareler var. Kareler üzerinde çizelim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on yapalım. yirmi kare çok olduğu için. İkinci yolu kırmızıyla şekille anlatalım. Bunu yirmiye böleceğiz. Şöyle önce ona bölelim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra birer daha ortadan bölelim. Böylece yirmi parça olmuş olsun. Evet, Nazife'nin parası aslında şurasıdır. Nedir burası benim için? Bir tam. Ne kadarını harcamış? yirmiye bölünmüş on sekiz parça. Şuradan boyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye boyuyorum. Şuraya kadar boyadık. Şöyle boyayalım. Şu kadarını harcadı. Ne kadar harcamış? yirmiye bölünmüş on sekiz parça. E geriye kalan şurası da benim için ne olur? E, kalan olur. Ne kadar kalmış? yirmiye bölünmüş iki parça. Gördüğünüz gibi problemlerde bazen şekil de bize büyük kolaylık sağlıyor. Şekille de yapabilirsiniz zaten. Şöyle de yapabilirsiniz bu soru için. E, yirmiye bölünmüş on sekiz parçasını harcarsa geriye yirmiye bölünmüş iki parça kalır. Direkt o şekilde de yazabilirsiniz. yüz elli sayısının beşte üçü aşağıdakilerden hangisidir? Ya da yüz elli sayısının üç bölü beşi aşağıdakilerden hangisidir diyor. E şimdi nasıl yapabilirim ben bunu? Biraz önceki soruda kesir vermişti ve bir tam üzerinden yapmıştım. Ama burada kesir yerine sayı var. Aslında yapacağım iş aynı çocuklar. Değişen bir şey yok. Şimdi şöyle birinci yol diyeyim. Önce şekille çizelim. Elimizde bir dikdörtgen çikolata var. Biliyorsunuz hep bu tür sorularda dikdörtgen çizdik. Burası benim için bir tamdır. Normalde bir tamın kesir kadarını alırken bu kadara aşağıya bölüp yukarıya alıyorduk. Ama burada bir tam vermemiş, yüz elli vermiş. O zaman benim için bir tam aslında yüz elli sayısıdır burada. Yani tamamını yüz elli kabul edeceğim. Daha sonra bunu beşe böl diyor. bir, iki, üç, dört ve beş. beşe böldüm. E, yüz elliyi beşe bölersem Her bir parça ne olur? otuz. Yazıyorum o zaman. Her bir parça otuzmuş. Daha sonra bunun da üç parçasını al diyor. üç parçasını alıyorum. E o zaman benim aldığım bu üç parça ne yapar? otuz, altmış, doksan ya da otuz kere üç doksan olmalı. Gördüğünüz gibi. Peki normalde nasıl yapacağız biz bunu? Yani hep böyle şekille mi çizeceğiz? Şekille çizip yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Ama artık bundan sonra şöyle yapacağız. Bize bir bütünün kesir kadarını soruyorsa, yani bize bir sayının kesir kadarını bul diyorsa paydaya böleceğiz, pay ile çarpacağız. Soruda biz buna karar vermemiz lazım ama dikkat edin. yüz ellinin beşte üçünü soruyor. O zaman diyor ki yüz elliyi beşe böl. üç kere beş on beş. sıfır aşağı indi, bölme bitti. sıfır yazdım. Daha sonra otuzu da üç ile çarp. otuz çarpı üç doksan. Ha yüz elliyi beşe bölünce ben neyi bulmuş oluyorum bu arada? Ben bir parçayı bulmuş oluyorum aslında. Ya da birim kesri bulmuş oluyorum. E bir parça otuzsa üç parçayı istediği için otuzla da üçü çarpıp doksanı bulmuş olacağım. Yani özetleyecek olursak eğer bize bir sayının kesir kadarını bul derse paydaya bölüyoruz, pay ile çarpıyoruz. Diyor ki bize bir bilgi vermiş. Bir bütünün istenen kesir kadarını bulmak için bütün kesrin payı ile çarpılır, sonra paydasına bölünür ya da paydasına bölünüp sonra payı ile çarpılır. Buna göre diyor Esra öğretmenin tahtaya yazdığı sorunun cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Yani seksen sayısının üç bölü onunu soruyor. Bize diyor ki şu bilgiye göre birinci yol diyelim. Şöyle kırmızıyla çizeyim daha görünür olsun. Birinci yol, şunu yapalım. Bir bütünün, şunu soruyordu. Bir bütünün istenen kesir kadarını bulmak için pay ile çarpılır, paydaya bölünür. Yani sekseni önce üç ile çarpalım. üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört. Daha sonra iki yüz kırkı paydaya yani ona bölelim. yirmi dördün içinde on iki kere, iki kere on yirmi, dört aşağı indi, sıfır aşağı indi. dört kere on kırk. O zaman sonuç neymiş? yirmi dörtmüş. Yani bir sayının kesir kadarını bulmak için diyor ki yukarıyla çarp, aşağıya böl. İkinci yol, Ya da şöyle yapabilirsiniz diyor. Aşağıya böl, yukarıyla çarp. Yani önce sekseni ona bölelim. sekiz kere on seksen. Daha sonra bulduğumuz sekizi üç ile çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört. Gördüğünüz gibi isterseniz önce ona bölün sonra üçü çarpın. Ya da önce üçü çarpın sonra ona bölün. Sonuç birbirinin aynısı çıkıyor. Değişen bir şey olmuyor çocuklar. Ha, ne farkı var bunun? Bazen şu verilen sayı ona bölünmüyor. O zaman bu sayıyı yukarıdaki pay ile çarptıktan sonra bölünüyor. Öbür türlü yaptığımız işlem hep şu. Verilen sayıyı paydaya bölüp pay ile çarpacağız. Ha, sadece bunlar mı var? Hayır. Bir üçüncü yol, yani şekille de yapabiliriz. Her zaman şekille soruyu çözebiliriz. Elimizde bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgen benim için bir tamdı. Bu soruda benim için bir tam değil de ne olmalı? seksen sayısı olmalı. Neden? seksen sayısının kesirini soruyor çünkü. Diyor ki bunu ona böl. Hemen ona bölelim. Şöyle beş olsun. bir, iki, üç, dört ve beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu sayının onda üçünü ona böl. E sekseni ona bölersem her bir parça ne yapar? sekiz yapar. Biliyorsunuz her parça kesirde birbirine eşitti. O zaman her parçanın içerisine sekiz yazıyorum. Ve diyor ki ona böldükten sonra üç parçasını al. Şu üç parçasını boyuyorum. Yani benden istediği aslında burasıymış. E burası nedir? Sayı olarak her bir parça sekiz olduğu için üç kere sekiz yirmi dörttür. Gördüğünüz gibi isterseniz şekille de rahatlıkla soruyu çözebilirsiniz. Sibel bir kitabın on bir bölü on sekizini okursa geriye kitabın kaçta kaçı kalır? Şimdi önce bir şekil üzerinde yapalım. Sonra normal matematiksel nasıl çözeceğimizi anlatacağız. Bir dikdörtgen alalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz. Tamamını alırsak oluyor. Şöyle bir dikdörtgen çizelim. Ya kocaman çizdik hocam, doğru. İsterseniz bunu küçücük de yapabilirsiniz. Karelere sığsın diye bu örnekte on sekize bölündüğü için kocaman yaptık. Burada gördüğümüz dikdörtgen benim için kitap olacak. E, kitap benim için nedir? Benim bir tamımdır. Şöyle diyebilirsiniz hocam, kitap nasıl bir tam olur? Yani bir tane kitap.
Ha, sayfalarını baz alıyorsanız hocam bu elli sayfadır, yirmi sayfadır, yüz sayfadır. Doğru. Kaç sayfaysa biz onu bir tam kabul ediyoruz. Örnekler böylece daha kolay, daha basit yapılacak. Biraz sonra da göreceksiniz. Bu kitabı diyor ki on sekize böl. Bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bölelim. Ondan sonra doğru böldük mü sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekize böldük. on bir parçasını oku. Yani şurası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şurada gördüğümüz şu parça benim için aslında okuduğum yerdir. Yani on sekizde on birdir. E, geriye ne kadar kalır demiş. Geriye kalan da işte şudur çocuklar. Geriye ne kadar kalır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi bölü on bir geriye kalır. Peki her seferinde bunu böyle kocaman şekillerle mi yapacağız? Tabii ki şekle gerek yok. Bunun daha kolay yolu da var. Hemen yedi bölü on bir demedim zaten. yedi bölü on sekiz dedim. Evet. İkinci yola bakalım. Tabii böyle uzun uzun şekilde yapmayacağız çocuklar. Daha kolay, daha basit bir yol arıyoruz. Benim kitabıma biz biraz önce dedim ki bir tam dedim. E bir tamdan çıkarırsam okunanı neyi bulmuş olurum? Şöyle sığdırmaya çalışayım. Kalanı bulmuş olurum. O zaman bir tamdan okunanı çıkarıyorum. Ne kadar okunmuş? on bir bölü on sekiz. Ha, diyor ki birden on bir bölü on sekizi çıkar. Demiştik ki bir doğal sayıdan bir kesri çıkarmak için doğal sayıyı da kesir yazmam lazım. Hemen altına bir yazıyorum. Payda bir, payda on sekiz, payda eşitlemek zorundayım. on sekize çarpıyorum. Tabi her seferinde böyle uzun uzun yazmamıza gerek yok. on sekize bölündüyse benim için bir tam on sekiz bölü on sekizdir. elliye bölündüyse elli bölü ellidir. ona bölündüyse on bölü ondur. beşe bölündüyse beş bölü beştir. Yani soruya göre kaça bölündüyse paydası neyse biz bir tamı yukarıyı ve aşağıya eşitleyerek o şekilde yapıyoruz hızlı bir şekilde. Yani bir tam yerine ben on sekiz bölü on sekiz yazacağım. Eksi on bir bölü on sekiz. Bakın basit bir kesirlerde çıkarma işlemi oldu. Paydalar on sekiz olduğu için on sekiz yazıyorum. on sekizden on bir çıkar. yedi bölü on sekiz kalır.
Gördüğünüz gibi sonuçlar birbirinin aynısı. Ama biz şekli nerede kullanıyoruz? Dediğimiz gibi bazen şekille çözmek çok basit oluyor. Çok kolay oluyor. Burada da çok basitti. Şekli ben kocaman çizdim ama bu kadar büyük çizmenize gerek yok. Bazen de normal yolla çözmeye çalışıyoruz. Tereddüte düşüyoruz. Ya acaba bu yaptığım doğru mu oldu diye sorarsanız on bir parçasını okuduysak biz bunun. E geriye ne kadar kalır? on sekizden on biri çıkarırsak geriye yedi parça kalmış olur. Bunu böyle Ali Kerem on lira parasının beşte dördünü harcarsa ya da dört bölü beş T L'sini harcarsa geriye ne kadar kalır? Yine şekille anlatalım öncelikle. Hemen bir dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgeni bölmesi kolay olduğu için hemen dikdörtgen çiziyoruz. Bu dikdörtgen benim için bir tamdır. Ama bakın burada bir tam almayacağım. Burada ne alacağım? Ali Kerem'in parasını alacağım. Yani burada bir tam diye bahsettiğim aslında on lira olmuş olacak. Yani soruya göre bu bir tamı yerine koyup değiştireceğiz. Yani aslında bu dikdörtgeni düşünün, on lira para olsun. Bu on lirayı diyor ki beşe böl. Bölelim. Ve dört parçasını al diyor. bir, iki, üç, dört. Yani şuradaki dört parça arkadaşımızın harcadığı olmuş olur. E geriye ne kadar kalmış olur? Geriye kalan da şurası olur. Kalan. Kalan da beş ile bir olur. Ha tamam da bize kesir olarak sormuyor. Kaç lirası kalır diyor. O zaman bunu liraya çevirip yapmalıyım. Kesir şeklinde yapmak yerine. Nasıl yapacağım peki? Bütün parasını on lira düşünün. on lirayı beşe böleceğim ki şu bir parçaları bulayım. Biliyorsunuz kesirde her parça birbirine eşittir. O zaman onu beşe bölüyorum. Her parça iki liraymış. Her parçanın içine iki yazıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Doğru oldu. Ne kadar harcamış? iki, dört, altı, sekiz. Şuraya yazabilirim. sekiz lira harcamış. Peki ne kadar kalmış? Kesir olarak beşte bir, lira olarak iki lira kalmış diyeceğiz. E peki şekilsiz bunu nasıl yapacağız? Biraz önce de söyledik. İstediğiniz şekilde çözebilirsiniz. Sorun yok. Ha, bundan sonra şekil yerine şunu yapacağız. Bir sayının kesir kadarını bulmak demek şu demektir. Kesiri paydaya böl. Burada kesir derken kesiri de demek istemedim. Aslında sayıyı demek istedim. Sayıyı paydaya böl.
Pay ile çarp. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü kesiri bulurken beşe bölüyorduk dikdörtgeni. dört parçasını alıyorduk. E siz bunun bir parçasına bir sayı koyarsanız o zaman bütün sayıyı beşe bölüp dört ile çarpmış olursunuz. Yani burada işlemimizi onu beşe böleceğiz. iki kere beş on. Daha sonra bulduğumuz sonucu da dört ile çarparak harcadığını bulacağız. dört bölü beşini bulmuş olduk biz. E geriye ne kadar kaldı? on lira parasının sekizini harcadıysa geriye iki lira kalır diyeceğiz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bakın çözüm yolu çok. İstediğiniz gibi ya da istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bize diyor ki dört bölü beşini harcadı. Önce kalanı buluruz kesir olarak. Kalanı bulmak için bir tamdan dört bölü beşi çıkarırız. Yani beş bölü beşten dört bölü beşi çıkarırım. bir bölü beş kalır. E o zaman on liranın beşte birini bulmak için önce onu beşe bölerim. Daha sonra bunu da bir ile çarparım. iki çarpı birden sonuçta iki lira geriye parası kalmış olur. Fatih parasının önce şu kadarını sonra bu kadarını harcamıştır. Kaçta kaçını harcamıştır? İsterseniz şekil çizip önce bunu bulursunuz. Sonra bunu bulursunuz. Sonra toplarsınız. Tabi toplamak için paydaları aynı eşit hale getireceksiniz daha sonra şekil üzerinde. O şekilde yapabilirsiniz. Ha, bizim istediği direkt ne kadar harcamış? O zaman diyeceğiz ki dört bölü on sekiz harcamış. iki bölü altı daha harcamış. O zaman bu ikisini toplamış olursam aslında ben harcadığını bulmuş olurum. O zaman bunları toplayacağım ve sonuç direkt bulmuş olacağım sonucu. Peki on sekiz ile altı birbirine eşit mi? Değil. Eşit hale getirmem lazım. Düşünüyordum. İlk düşündüğüm şey küçük büyük olur mu? altı on sekiz olur. Ne ile çarpmalıyım? üç ile. Dikkat edin, sadece üçü altı ile değil, üçü aynı zamanda iki ile de çarpmalıyım. Çünkü kesiri genişletirken hem pay hem payda ile çarpıyorduk ki kesri bozmayalım. İlkini aynen yazıyorum, dört bölü on sekiz artı bunu genişlettik. üç kere iki altı, üç kere altı on sekiz. Paydalar eşit olduğu için bir tanesini yazıyorum. dört ile altıyı toplayacağım. Sonuç on sekizde onunu harcamış olacak. Ha, soru bize kalanı da sorabilirdi. Kalanı da buluruz. Nasıl buluruz? Bir tamdan on sekizde onu çıkarırız. Bir tam yerine on sekiz bölü on sekiz eksi on bölü on sekiz. Geriye kalan sekiz bölü on sekiz olur.
yüz elli sayısının beşte üçü aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce de söyledik. Siz eğer bir sayının, bu bir elma olur, ceviz sayısı olur, insan sayısı olur, cebinizdeki para olur, herhangi bir şey olabilir. Yani burada sayı demiş ama bize soruda ceviz diyebilir, elma diyebilir, para diyebilir, insan diyebilir, inek diyebilir, koyun diyebilir. Yani yüz elli tane ne varsa olsun. Bunun beşte üçünü bulmak istiyorum. Yaptığım işlem hemen yüz elliyi beşe bölmek olacak. yüz elliyi beşe bölüp bir sonuç bulacağım. Daha sonra bunu da üç ile çarpacağım. Şekille de aslında aynı şeyi yapıyoruz. Elimizde bir şekil var. Bu şekil bizim yüz elli olmuş oluyor. Bu yüz elliyi diyor ki beşe böl. E yüz elliyi beşe bölersem sonuç ne çıkar? otuz. O zaman her kutu otuz olsun. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz elli. Daha sonra bunun üç parçasını al diyor. E şu üç parçası ne yapar? doksan. E yüz elliyi beşe böldüm otuz. otuzda da üçü çarptım. Gördüğünüz gibi şekille de yaparsanız, sayısal, matematiksel yolla da yaparsanız sonuç aynıyı verecek. Kim ondan sonra çözelim. Bir fabrikadaki işçilerin on üç bölü yirmi biri saat on ikide, bir bölü üçü saat on iki onda mola vermiştir. on ikide ve on iki onda çalışanların kaçta kaçı mola vermiştir? O zaman ilk mola veren şu kadar, ikinci mola veren bu kadar kişi ise benden aslında toplam kaç kişi mola vermiş onu istiyor. O zaman çok basit, on üç bölü yirmi bir ile bir bölü üçü toplayacağım. Kesirlerde toplama işlemi yapılırken önce paydalara bakıyorum. Paydalar eşit değilse ilk yapacağım iş paydayı eşitlemek olacak. Oluyorsa küçüğü büyüğe benzetmek daha kolaydı. üç, yirmi bir olur mu? Çarpım tablosunu düşünüyorum. üç kere bir, iki, üç kere iki, üç kere üç, üç kere dört, yedi ile çarparsam yirmi bir olur. Kesir genişletirken yukarıyla çarpmayı unutmuyoruz. İlkini yazıyorum, on üç bölü yirmi bir artı yedi bölü yirmi bir. on üç bölü yirmi bir ile yedi bölü yirmi biri toplarsam artık paydalar eşit, yirmi biri yazdım. on üç, yedi daha yirmi. O zaman mola veren kişi sayısı yirmi bölü yirmi birmiş.